Arkadaşlar merhaba. YouTube kayıtları için internette satılan şöyle 3 tane girişi olan yaka mikrofonlarından satın aldım. Bugün geldi. N11 sitesinden aldım bunu, yaklaşık işte 450-460 liraydı. Şimdi kutunun içeriğine bir bakacağız. Evet arkadaşlar, kutunun içeriğinde iki tane şu tarz yaka mikrofonu, bir tane bağlantı cihazı, bunun Type-C girişi var, Apple girişi var. Arka tarafında yine bir tane AUX girişi ve yine Type-C şarj soketi. Bir de şurada mikrofon girişi için yine bilgisayar bağlantısında kullanabileceğimiz bir giriş söz konusu. Yine bir tane kablo, Type-C ve USB soketleri olan bir kablo çıktı. Performansına bakacağız şimdi. Şimdi mikrofonu açtım arkadaşlar. Bu arada şarj girişi burada. Açma kapama düğmesi var. Ses kaydını bilgisayarda yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Bu kaydı yaka mikrofonundan yapıyorum. Şu anda mikrofon yakama yakın mesafede. Değerlendirmelerinizi bekliyorum.